Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev futbol oynuyoruz. Oynayacağız. üç maç atacağız P V P'ye karşı. Sizlerle birlikte. altı da olabilir. Çok maç atacağız yani. Bayağı maç atacağız.
Madem Volkan'ı sevmiyorsun, niye bana yardım etmiyorsun? Derin, sen hiç saygı diye bir kelime duydun mu? Yani insanın kendine saygı duyması, biliyor musun bunu? Bak, biz Volkan'la barışırsak senin hayatından çıkmış olacağız. Sen biz... Derincim selam, bilet aldım, İstanbul'a uçuyorum. Akşam
Geldi arkadaşlar. Kad- kadromuz şöyle. Kadromuz böyle bizim. Şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi. Karşı takımın kadrosu. O zaman maça geçelim.
Sana bir soru sordum. Neden dürüstçe cevap vermiyorsun? Sen mi bana dürüstlükten bahsediyorsun? Ne demek şimdi bu? Birincisi ben böyle el kol tutmalar falan böyle hareketlerden hiç hoşlanmam. İkincisi sen Derin'in yürüdüğünü bilmene rağmen Selçuk'a yalan söylemiyor musun?
Arkadaşlar geliyor. Orada başlıyor. Kafada şimdi top. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Verdim pasını Messi. Bastoni koş. Arkadaşlar karambolden döndük. Karambolden döndük arkadaşlar. Karambolden dönmüştük ya. Sakin olun arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ferran Torres. N'Golo Kante. Musiala. Musiala. Bastoni. Bastoni aldı.
Ferran Torres. Ferran Torres. Gol olmadı arkadaşlar. Gol olmadı arkadaşlar. Şimdi gene maç gene başlıyoruz. Aldı. Ya David Villa ne yapıyorsun ya? Şöyle. Nasıl? Arkadaşlar görüyorsunuz. Çalım hiçbir şey yok ya. Adamların tak nereye pas veriyor? Koşun. Muhammed Salah. Ferran Torres. Ferran Torres. Musiala vursana Rovaşata'yı ya. Arkadaşlar gördünüz Rovaşata'yı vurmuyor. Evet şimdi pas. Şöyle bir pas. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Plaste'den yer olmuyordu. Mbappe. Nereye atıyor? Ben arkaya gösteriyorum o nereye? Cafu. Pique. Pique. Arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi birinci skor bu. İkinci yere başlıyoruz. Hep arkadaşlar ikinci araya geçiyoruz. Artık Bastoni. Rovaşata'yı vur ya. Gerçekten vuruyor ama Rovaşata'yı. Cafu. Verdi David Villa. Lionel Messi. Messi çok kötü attı kafayı. Cafu aldı topu. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah veremedi pası. Şimdi Musiala da. Musiala. Gol olmadı. Şimdi N'Golo Kante, o da gol atamadı. Şimdi Cafu. Cafu gidiyor. Cafu verdi David Villa. David Villa. Şimdi Torres de Torres gol atamadı. Joel'ce dondurma tuttu topu. Şimdi Osimhen de. Cafu. Şimdi Oyarzabal. Şimdi Cafu. Gol olmadı. Şöyle. Victor Baia. Victor Baia verdi pasını Ferran Torres. Ferran Torres verdi Salah. Salah. Ah. Şimdi aldı N'Golo Kante. N'Golo Kante verdi. Fik ismini okumadım. Şimdi Muhammed Salah'ta. Muhammed Salah verdi pasını, Pik ismini söyleyemiyorum. Pik Pik Sorusu. Açıyorum. Sağ ayaklı. Sağ ayaklı bulduk. Sağ ayaklılar iyi vuruyor. Alıcı dondurma tuttu. Messi zıplayamadı topa. N'Golo Kante. Ronaldo'ya geçmedi top. Şimdi Bastoni. Verdi Messi, Messi Ronaldo'ya uzaklaştırıyorlar. Bastoni, N'Golo Kante, Musiala vuramadı. Şimdi Bastoni tuttu. Ve arkadaşlar ya gördünüz bizim Pedri'nin oyunu arkadaşlar. Salah, Salah. Oyarzabal. Kylian Mbappe.
Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir?
Ve eğer seni şikayet edersem
Şimdi kendi top.
seni